Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Trap Adventure iki oynuyoruz. Bir diğer adı lanet olası kafa eritecek oyun. Yanımda da Mustafa Kemal var. Kendisi yeğenim olur.
Merhaba. <laughs>
Ben iz- aslında ben izleyece ben oynayacağım. Mustafa Kemal izleyecek yani. Aksine ben ka- ben kafayı yiyeceğim diyecektim. Diyemedim bile. Tabii Mustafa Kemal gülüyor, ona hava hoş. O zaman şöyle bir fake. Ya bu oyun kendini zeki sanıyor ama karşısında bir insan olduğunu unuttu. Bu oyun düşündüğümüzden daha zor. Hazırım. <laughs> Oo. O Allah'ım. Tamam tamam çabuk. Oğlum bu kadar kolay mıydı lan bu? Tamam ya.
Zıplasana bir.
Zıp zıp. Nasıl zıplayayım? Hayır.
Ne kadar komik.
Sakin sakin oynamaya devam edeceğim. Seni lanet olası sinir bozucu oyun. Tamam, buranın da bir taktiği vardır elbet yani, mesela bunu kanmayıp direkt atlayıp
Ben biliyorum onun taktiğini.
öğreneceğim. Ben öğreneceğim. Bekle sen. Oo bir dakika. O kadar zor değil burası. Lan düşmedi ki. Güzelmiş. Sevdim bu oyunu. <laughs> Bu kadar. Senin lanet olası oyun. Tamam mı? Sen çok kötü bir oyunsun, tamam mı?
Yok.
Oğlum ha? <laughs> Sevinç zıplaması. <laughs>
<laughs>
Bu oyun gittikçe canımı sıkmaya başladı. Daha nereye kadar gidebilirim bilmiyorum. Tamam. Yanlışından beklet. Ya Allah'ım! Eğer sinirlenirsek bu oyunu oynayamayız ya. Başka çaremiz olmaz. Ne oluyor?
O
Ne oluyor? Hayır! Bir dakika.
orada eğilecekti.
O sıçrayosiyonun bir yerde işe yarayacağını biliyorum. Tamam tamam. Gittim kafa attım ya. Bir dakika. Ee,
O topu kendine çekeceksin. Oradan zıplayacaksın ona.
Herkül müyüm ben, o koca topu nasıl kendime çekeceğim? O kadar güçlü bir şeye benzemiyor bu.
O top, o top.
Mazlum falan olur bunun adı, baksana.
Bekle. Yaklaş, o senin yanına gelecek.
Nasıl? Aa, anladım.
<laughs>
Bekle sen. O kadar da zor değil gibi.
Aynen.
Ha, ha, İmdat! Tamam. Gel böyle hopa. Hadi bakayım. Oo. Aynen öyle. Tamam ya, bir şey yok. Oo. Lan!
Oğlum o top nereden geldi?
<laughs>
Hiç beklemiyordum ya. Of. Gittikçe zorlaşıyor sanırım bu oyun.
Tabii. Trap Adventure iki.
Tamam tamam tamam. Sanırım geçtiğimiz bölümlerde fazla beklememek gerek. Oo, şimdi anlaşılan bu oyun biraz zor olacak. Lan iki bak. Tamam, sakin sakin, tatlı tatlı. Da bu böyle olacak mı ya? Lan ne oluyor top? Topa ne oluyor? Sağa sola gidiyor. Kafayı yedi top. Lan iki lan ne oluyor oğlum? Ben ondan inebiliyor muymuşum?
E şimdi nasıl çıkacağım?
Ee, çıkamayacağım <laughs> sanırım.
Ona bin binilmiyor. Ne olacak?
Evet, çok güzel bir fikirdi ama maalesef işe yaramadı. Birden fazla top atabiliyorum lan. Şöyle bir şey denesem. Şu, şu attım bir sürü. Aa, aa evet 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 olacak olacak olacak. Buldum.
Aynen. Ama dört canımız kaldı.
üç diyelim biz ona.
<laughs> Artık üç yani.
Oo, öyle bir deliksiz atladım ki oraya. Bu ne? Aa, yüzüyoruz. Balık mıyız oğlum biz? Niye yüzüyoruz? Bak. Bu, bu güzel anlattı. Şöyle bir derin nefes alalım. Tamam. Tamam. Şu oyun çok zor. Oyun cidden çok zor. Dünyanın en zor oyunu sensin sanırım.
Ben de yüklemek istiyorum.
Game over diyor. Aa. Sanırım en baştan başlamamız gerekecek. Aha, yine geldik o lanet yere. Oğlum burası cidden zor olacak sanırım. Tamam, şöyle önce bir nefes alalım derin. Aldık. Hızlıca ineceğim. İn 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 in. Lan ya. İn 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 in. Tamam, güzel. Lan. Sanırım cidden zor olacak. İn iniyorum, iniyorum, çıkıyorum, iniyorum. Seni... Hayır. Hayır, ne oluyor? Kapandı orası.
Abi nasıl olur ya?
Bir dakika ya.
Bu oyunu ben ilk defa oynadım.
Ben ne <laughs> yapayım oğlum burada? Şurada bir nefes alsın. Alam, alamıyorum. Alamadım. Nefes alamadım. Ne yapayım ben? Uçayım mı? Işınlanayım mı? Allah Allah. Tamam, bir dakika. Bu lanet... Bir dakika. Lanet şapkalı oyuncu. Lan boğuldum ya.
Allah.
Gizli geçit var. Gizli geçit var. Bir dakika.
Ee?
Cidden canım sıkılmaya başladı. Artık geç şuraları. Geç. Bu ne? Ne oluyor oğlum? Kafama roket geldi sanırım. O ne öyle? Ya ne oluyor?
Destekleyin beni.
Abi Oo, bir dakika. Bilmiyorum. Aa evet. Çok mantıklı şu an söylediğim. Ana! Oo! Oo! Oo!
Oho.
Allah be! Alttan çarptı. Alttan vurdu, götüme vurdu. Ah. Geç geç geç, yapma yapma dur. Allah'ım dikenli geziyor orada.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Tuzak kurmuşlar bize. Abo.
Adından anlaşılacağı gibi. Bu ne? Aa, bomba atıyorum lan. Ben atmıyorum ki. Kendi kendine atıyor. Hmm, anladım abi. Anladım. Dikkatli geçsek iyi olur. Sol tarafta. Ama ben ne yapayım ki yani? Tamam, halledeceğim. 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 Beni kovalıyor. Nasıl yapacağım? Halledemiyorum. Gel gel gel. Ya ne oluyor ya? Bomba niye atıyor bu makine?
Abi. Allah'ım sen bana sab.
Sanırım hapı yuttuk ya. Tamam. Bu sefer geçeceğim. Kendimden eminim. Geçmeliyim çünkü. Attı bombayı. Tak! Kolay. Hiç de zorlamadı. Gram da zorlamadı. Bu niye geliyor? Hmm, sen bir tık hızlı olmamız <laughs> lazım. Eyvah. Eyvah. Ölme.
Anne.
Lan oğlum ne zaman bitecek? Oo, ucu ucuna. Ne? Oh! Oh! Tamam. Ee,
Ben oynamıyorum, izliyorum, benim bile.
son son iki can, bir can.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Aa!
Lan yeter lan.